Onu değerlendirekten bana o puanı verdi. Bugün bu şeylere karşı çizginizi korumazsanız gerçekten haksızlık ediyorsunuz.
Teşekkür. İşte Hatice Special.
Onur Bey, buyurun.
Peki bu yemek hep yaptığın bir yemek mi? Bu programa özel geliştirdiğin bir tarif mi?
Yok,
Yoksa bulduğun bir tarifi kendine mi uyarladın, adapte ettin?
biz bunu köyümüzde hep yapıyoruz.
Peki gerçek adı ne?
Spesiyel dediğim...
Yani köyünüzde yaptıysanız, yapılıyorsa yöresel bir ismi olması gerekiyor.
Hep et haşlama diyoruz Selda Hanım.
Tırnak pideni de kendin yaptın sanırım.
Evet Zuhal Hanım.
Bir şey sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Söyle.
Spesiyel dediğimiz zaman böyle karma her şey olması gerekmez mi?
Yok.
Ne alaka? Spesiyel o demek mi?
Şeydir isterseniz
Özel, bana özel, benim
Spesiyel ona özel.
tabii aynen.
yaptığım, benim bulduğum.
Bana özel, benim aynen dediğiniz gibi.
Yo,
Hani onun bulduğu
Bunu ben kendim bu şekilde yapıyorum.
bizim yörede mesela... Hayır, bizim mesela yörede lokantalarda spesiyel
Özel bir tarif diye düşünebilirsiniz.
Biraz İskender kafası gibi.
dediğimiz zaman
Pidesi yoğurdu etiyle.
Evet evet. Kesinlikle.
Evet.
Sos.
Biraz hafif de sosu var.
ama tuzu yok.
Haşlama et bu ama.
eti koydu düdüklüye, haşladı.
Tuzsuz.
Bilmiyorum, şu an lezzetini görmüyorum. Sadece tırnak pidesi yaptığı için mi biz alkışlayacağız kendisini?
Bir şey söyleyeceğim. Et nasıl haşlanmış?
İşte tatmadım, getirmediniz ki, o kadar geciktiniz ki.
Hemen ben söylüyorum. Et güzel haşlanmış.
Yani gördüğüm kadarıyla lime lime oluyor ama dediğim gibi tatmadım, tadına bakmadım ama bir haşlanmış.
Tadı nasıl? Dana eti mesela. Koku alabiliyor musunuz Selda Hanım? Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim.
Dana etinde çok koku olmaz zaten.
Teşekkür ederim.
Koyun etinde koku olur.
Evet, dana kokmaz.
Dana etinde de olur. Sert olur.
Dana kokmaz.
Dana kokmaz ya. Kuzu koyun kokar.
Hatice Hanım, bana döneri anımsattığınız için çok teşekkür ederim. Döner benim şey noktamdır, yani kırmızı çizgimdir.
İşte aslında biz şimdi şöyle anlatayım bu yemeğin anısını.
Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım müsaade ederseniz
Da koklayayım.
Tabii ki tabii ki anlatacağım.
anlatabilirim.
Senin spesiyelin olduğu için dinleyelim.
Şimdi biz Samsun Kıranköy'ünde oturuyoruz. Köyümüz biraz o zamanlar şehre uzaktı. Daha ben çok küçüktüm. Kurban Bayramı'nda ya da belirli günlerde köyümüzde hayvancılık yapılır. Kesilir de inekler.
Evet.
Bu döner yapıyoruz havasına girerdik. Ya da İskender yapıyoruz havasına
Öyle zaten, evet.
Evet, demin onu dedim, o kafa.
girerdik. Yani hani o bize hani orası biraz daha zengin, lüks, elit bir yer gelirdi.
Evet.
Onlar gibi olmaya çalışırdık. Bunu yapardık.
Ha.
O döner havasını işte aldım zaten. Demek ki doğru.
Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle et terbiye ister, yani baharat ister. Baharata ait hiçbir şey yok. Sadece eti haşlamışsınız. Tuzu eksik. Onun haricinde yine diğer menüye göre bunun diğer yemeklere göre güzel, yani sıkıntı yok.
Yemeğe göre.
Ama eksikleri var.
Lezzetsiz mi diyorsun?
Biraz etin lezzeti yok açıkçası. Hani yoğurt, pide de birazcık sert olmuş ama olmuş.
Pide sert mi?
Evet.
Pide
Bir de çok sert.
Pide
gerçekten sert.
Evet.
çok sert.
Pide
Mayası
Arkadaşlar şöyle oldu.
Ayrıca içeceğin yok halen daha.
tutmamış gibi.
Pideyi unuttum fırında.
Aa.
Son anda.
biraz
İçecek alırsak.
Maalesef.
falso vermiş. İçecek alabilir miyiz Hatice Hanım?
Tabii ki hemen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Diğer yemeği yaktın. Pideyi unuttun. Ne yaptınız siz Hatice Hanım?
Oturdum seni bekledim çayla kahveyle.
Yani yazıklar olsun yani
İçecek olarak ne
Ne
Samsun'a
ister?
var Hatice Hanım?
gerçekten, yani şu an Samsunlular hayal kırıklığında.
Kola var, Fanta var, ayran var.
<laughs>
Portakal alayım ben.
Tamam.
Tuz diye bir şey yok ya.
Yani bir tuz da et tuz ister.
Ya et şey istemez mi Zeynep Hanım?
Ben sonradan eklenebileceğine de inanıyorum.
Terbiye istemez mi? Hani
Bakacağım, bir de öyle denemek istedim o yüzden.
yok şunu demek istiyorum. Hani birazcık böyle baharat.
Ben bir de tuzla denemek istedim.
Bir de sarı kola yoksa. Allah'ım sana şükürler olsun, bu bir nimet ve biz kazandık. O zaman neydi? Çünkü kenara.
Ne oluyor mutfakta?
Hatice mi o?
Evet.
Ondan mı çıkıyor sesler?
Hatice Hanım hayırdır?
Ne oldu?
İyi misiniz?
Ali iyi misin? Ali ne oldu? Ne oldu senden?
Sanırım bir şey olmayacaktı son
Hatice Hanım.
<laughs>
anda.
Hatice Hanım ne oldu acaba?
Sesler duydum.
Merak ettik de yani.
Ne yaşadın mutfakta?
İyisiniz inşallah.
Ya senin
Allah'ım şükürler olsun gibi bir şey duydum. Ha bir şeye sevindin.
içecekleri dolaba koymamışımdır diye düşünmüştüm.
Vay be, piyango kazandı sandım ben de. Vallahi bir an vallahi.
Gerçekten.
Dolapta görünce biraz fazla sevindim yani. Tepki göstermiş olabilirim. Şöyle Onur Bey, keşke yemedin, milyon tane yorum yaptın, tamam mı?
Yanlış döktünüz. Su içtiğim bardağa döküyorsunuz.
Suyunuzu buna koymuştum ben, onda hangi suyu içtin?
Hayır.
Suyunu buna koydum ya ben. Aha görmüyor musun?
Neyse doldurun,
Su lekesi ya.
Onur Bey, su bardağı bu,
doldurun.
Su
tanıştırayım.
Su.
bardağı büyük.
Doldurun, doldurun.
Onur Bey. Su bardağı,
Ya işte.
Siz neden müdahale oluyorsunuz?
su bardağı Onur Bey.
Siz neden müdahale oluyorsunuz?
Merhaba, memnun oldum. Memnun oldum diyor bak.
Siz neden müdahale oluyorsunuz?
Ya bırak şimdi onu da.
Memnun oldum diyor.
<laughs>
İnsanın ufacık şeylerden mutlu olması ne kadar önemli bir şey. Şu an bize bir hayat dersi verdin Hatice.
Tabii canım.
Gerçekten de ya bak koymadığını zannetmiş, sıcak içecek vereceğini düşünerek üzülmüş ve onu buzdolabında bulunca o soğukluğu içecekleri değil mi yarışmacılara karşı? Bak ne kadar da sevindi. Hayata böyle bakın.
Gerçekten çok sevindi.
Ama öncesini düşünmesi lazım. Ben demesem içecekler meydanda yok.
Hala öncesi diyor, hala empati yapıyor Zuhal Hanım.
<laughs> Ben söylemeden getirmediniz.
Ay ya bir şey beğenmedim.
<laughs>
Buraya sırf eleştiriye mi geldin?
Buyurunuz efendim, lütfen doldurun bağırmadan.
Yapma ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Sinirlerimi bozuyorsun artık sen benim.
Hatice Hanım bir şey söyleyeceğim.
Ya paso konuşuyorsun, anlatıyorsun. Anlattığın, konuştuğun şeyin altı da dolmuyor da boş konuşuyorsun.
Ben söylemeden içecek sordunuz mu?
Yoruluyorum ben boş konuşmadan ya.
Ben sormadan içecek...
Susar mısın? Sana konuşma hakkı vermiyorum.
Ben o parmağını indir öncelikle.
Konuşma hakkı vermiyorum.
Ben sormadan siz
Ben
Siz de bir indirseniz
içecek sormadınız.
Lütfen.
acaba.
Onur.
Ben sormadan indirmediniz.
Lütfen.
Onur Bey.
Lütfen. Lütfen.
Konuşma hakkı vermiyor musun Onur'a?
Tabii ki hayır Zuhal Hanım. Böyle bir yetkim yok. Bunu size
Geldiysen ben buraya
Yeterli, teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok
yorum yapacağım.
böyle bir
çabuk yüksek, çok çabuk da düşebiliyorsun.
Zuhal Hanım,
<laughs>
<laughs> Anlamaya çalışıyorum seni.
bugün masanın mağduru gibi hissediyorum kendimi. Bu tarafa da yanaşamıyorum, bu tarafa da yanaşamıyorum.
Masanın mağdurum, mağdurum, Zuhal Hanım, mağdurum, mağdure.
Çok mağdurum.
içecek çek.
Ola.
Küçük Emrah oldum böyle kaşlarım.
Yok ben bir şey almayacağım canım, sağ ol.
Vallahi kardeş bir şey söylenmir buna ya.
Tam ne güzel sevinmiştin içeceklerine. Vallahi insana piyango çıksa anca bu kadar sevinirler belki, değil mi?
Evet vallahi piyango çıktı sandım ya.
Ne güzel ama bak.
Anam. Anam, anam, anam. Anam, anam, anam unuttuk.
İşte diyorum hayata böyle bakın.
Hayat dolu olmak lazım ya.
Hep böyle yüksek beklentiler, çok büyük hedefler koyarsanız hep böyle hayal kırıklığı. Hedefleri küçük tutacaksınız, yakın tutacaksınız, değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Allah'ın
Mesela ben geçen gün evde ekmek yok zannediyorum. Ekmeği bir buldum. Allah'ım dedim, ekmek varmış.
Ne güzel.
Yaşasın.
Hatice Hanım iyi misiniz?
Hem de davullu.
Zuhal Hanım, normal olarak öyle bir yapıya sahibim biliyor musun?
Ne güzel. Duygularını uçlarda yaşıyorsun. Sevincini de, hüznünü de, kızgınlığını da.
Evet.
Değil mi?
Enerjik insanlara ihtiyacımız var artık. Ya ne güzel.
Bence de.
Vallahi.
Enerji.
Aynen.
enerji de bence ama anlık değişiyor.
Arkadaşlar yemeğimiz bitti.
Bir anda
Salata henüz gelmedi.
Arkadaşlar Onur Bey'e laf
Aa, salata.
Salatada bir gecikme var.
yetiştirmekten
Evet.
Evet, salatamız henüz gelmedi.
salatayı şey yaptım.
Yani
Bir de pidenin hiçbir kurtarılacak yanı bence yok.
Hemen salatanız geliyor.
yok maalesef.
Resmen böyle takır takır yani.
<laughs> kafama vursam kıracak, dişim kırılacak ya.
Mayaladıysa da mayası tutmamış gibi.
Peki o zaman eleştirileri de dinle başlamak zorundayız çünkü.
Onur Bey'e hak vereceğimi hiç düşünmezdim ama
Tamam.
Verdin mi hak?
evet, pide konusunda verdim.
Şak.
Hatice Hanım, pidenin üstüne döktüğünüz su ne suyuydu?
Helal be kanka be.
Et suyu.
Et suyu. Keşke onu biraz daha fazla dökseydiniz. Yani biraz yumuşardı, en azından
Daha çok yumuşasaydı.
Demin döküyordu suyu. Evet.
hem lezzet olarak değiştirirdi. Şimdi etinizde tuz problemi var. Yoğurdunuzda hiç tuz yok ve alttaki pidenizde de tuz problemi var. Şu anda tabakta genel olarak yani defalarca aldım. Hangisinden lezzet alabilirim? Bir daha bir daha tuz ekledim.
Bravo Selda.
Sadece yaptığınız sos lezzetli olmuş. Onu da o kadar az koymuşsunuz ki.
Et nasıl olmuş Selda Hanım?
Baktınız mı siz? Tadına baktınız mı?
Et nasıl olmuş?
Tadına baktınız mı yemeğin?
Ete bir şey yapmamışsın ki tadı nasıl olmuş görelim.
Neyi?
Et sadece iyi haşlanmış.
Haşlamış getirmişsin.
Hatice Hanım, et sadece çok fazla haşlanmış, güzel haşlanmış.
Lokum gibi.
Ama tuz yok, baharat yok, tat yok, pidenizde yok, yoğurt. Ya bir tanesinde
Olur mu? Defne yaprağı attım, tuz attım, karabiber.
Hatice Hanım eğer yoğurtta...
Ama tuzu normal olarak az kullanıyorum.
Hayır hayır, sadece sosu güzel.
Sen beğenmedin.
Ha, sadece sosu güzel. Onda da o kadar az koymuş ki.
Sosu beğendin. Peki. Berke?
Et güzel pişmiş ama lezzet dediği gibi lezzette bir eksiklik var. Yani pide de olmamış biraz.
Pide de olmadı. Zeynep?
Et güzel pişmiş. Ben tuz ilave edip tekrar denedim. O zaman bir lezzet geliyor.
Eti güzel pişmiş, evet.
Hani tuz ekleyince tekrar ama o tuzun da bu sefer keskinliği geliyor haşlama olduğu için. Hani böyle bir yağlı da bir et olmadığı için
Tabii.
Dışında kaldığı için.
o tuz erimiyor üstünde.
Steak falan olsaydı gene kaldırırdı da.
Evet, gene bir olurdu. O maalesef olmamış.
Arkadaşlar tuz olayında lütfen şu Dünya Sağlık Örgütü'nün tuzu az kullanın, masalara tuz koyun dediğini
Pideye
Ya.
unutmayın.
Yani biz
Hatice Hanım,
Göze
Türkiye'de tüm
Dünya Sağlık
alın.
ağız damak tadıyla maalesef yaşıyoruz.
Örgütü'nün ne dediği beni hiç ilgilenmiyor. Ben önüme gelen tabakta Zuhal Hanım yani yemek yiyorum.
Aa, koskoca Dünya Sağlık Örgütü'nün ne dediği beni başımıza vallahi iş çıkartacaksın.
Damak zevkime göre yorum yapacakken Dünya Sağlık Örgütü evet.
Şimdi her şeyin bir kararı dengesi. Dün de dedik bunun da eli...